Herkese merhaba. Lütfen bu kaydı araç kullanırken ya da hareket halindeyken dinlemeyin. Rahat olabileceğiniz bir ortamda uzanın ya da oturun. Lütfen sizin için gerekli olan ayarlamaları yapın. Şimdi gözlerinizi bir noktaya sabitleyin. Sen diye konuşacağım. Gözlerini bir noktaya sabitle. Derin bir nefes al. Nefes al ve verirken tüm dikkatini göz kapaklarına ver. Nefes al, ver ve göz kapaklarının etrafındaki kaslara, dikkatini bu kaslara ver. Bu kasları çalışamayacak kadar gevşet. Göz kapaklarını gevşet. Bu gevşekliğin yüzüne indiğini fark et. Tekrar derin bir nefes al ve verirken dikkatini tekrar göz kapaklarına ver. Göz kapaklarını gevşet, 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 gevşet. Ve göz kapaklarının etrafındaki kaslara bu gevşeklik duygusunu yay. Tekrar derin bir nefes al ve verirken göz kapaklarının iyice ağırlaştığını fark et. Ve gözlerini kapat. Bilinçaltı tekrar sever. Şimdi tekrar dikkatini göz kapaklarına ver. Gevşet, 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 gevşet. Şimdi bu gevşekliği tüm bedenine, başının tepesinden ayak tırnağına kadar vücudunun tüm noktasına yay. Çok güzel. İşte böyle. Tekrar derin nefes al. Ver. Göz kapaklarını gevşet. Oradan yüzüne ve boynuna yayıldığını fark et. Tepeden tırnağa tüm bedenine bu gevşeklik yayılırken sanki bedeninde ılık bir gevşeklik yorganı varmış gibi hisset. Gevşiyorsun. Rahatlıyorsun. Bu gevşekliği tüm bedenine gönderiyorsun. Sanki 10 kat daha derinlere gidiyormuş gibi. Harika. İşte böyle. Şimdi ben 1'den 5'e kadar sayacağım ve sen her saydığımda 10 kat daha derin gevşiyor olacaksın. Bunu istiyorsun, bunu biliyorsun ve buna hazırsın. Şimdi 1. Verdiğin her nefeste daha derin gevşiyorsun. 2. Burada bu ses kaydıyla benim sesim seni sürekli trans halinde tutan bir ortam sağlıyor. Benim sesim dışındaki sesler kaybolmaya ve uzaklara gitmeye başlıyor. Duyacağın her farklı seste daha derin gevşiyorsun. Her farklı ses seni daha derin bir gevşekliğe götürüyor. 3. Şimdi saçından ayaklarına doğru gevşemeye devam ediyorsun. 4. Şimdi içten dışa, dıştan içe hücrelerine, organlarına doğru gevşiyorsun. 5. Gözlerini kapattığın andan şu ana kadar geçen sürede ne kadar değiştiğini fark ediyorsun. Ve bunu fark ettikçe daha da derin gevşiyorsun. Harika. İşte böyle. Evet, vücudun yeteri kadar gevşedi. Tüm kasların, tüm sinirlerin, tüm hücrelerin cansız. Çok güzel. Bu gevşekliği koruyorsun. Şimdi bu bedensel gevşekliğe zihnini de uydurmak istiyorum. Şimdi zihni gevşetelim. Aynı bedeni gevşetir gibi zihni gevşetmeye başla. Şimdi senden bazı renkleri düşünmeni isteyeceğim. Bu renkleri bir objeye, bir nesneye benzetebilirsin. Ya da sadece o rengi hayal edebilirsin. Şimdi maviyi düşün. Maviyi hayal et. Maviyi hayal ettikçe 10 kat daha derin bir gevşemeye gir. Şimdi maviyi uzaklara gönder. Ve uzaklara gönderdikçe gevşiyorsun. Yeşili düşün. Yeşili hayal et. Ve 10 kat gevşe. Şimdi onu uzaklara gönder. Hiçliğe gönder. Ve daha derin gevşe. Şimdi moru düşün. Moru hayal et. Gevşiyorsun. Ve onu uzaklara, hiçliğe gönder. Ve daha derin gevşediğini fark et. Şimdi beyazı düşün. Beyazı hayal et. Zihninin ekranını bembeyaz yap ve 10 kat daha derin bir gevşemeye gir.
Beyazı gönder uzaklara, hiçliğe. Ve onu gönderdikçe bütün bedenin gevşiyor, zihnin gevşiyor ve rahatlıyorsun. İşte böyle. Gevşe. Çok güzel. Şimdi karşında 10 basamaklı gevşeklik merdivenini görüyorsun. Ben 10'dan 1'e doğru sayacağım ve her saydığımda bu merdivenden inerek daha derinleşmiş, daha gevşemiş olduğunu hissediyor olacaksın. 10, gevşemen katlanmaya başlıyor, artıyor. 9, gevşemen 2 kat daha fazla artıyor. Gevşe. 8, gevşemen tüm bedenine daha fazla yayılıyor ve gevşiyorsun. 7, daha derine doğru giderken 6, içten dışa, dıştan içe tüm hücrelerin, tüm bedenin daha da gevşiyor. 5, daha derinlere doğru gidiyorsun. 4, rahatlıyorsun. 3, gevşe. 2, daha derin gevşerken 1, daha derin bir transa giriyorsun. İşte böyle. Çok güzel. Bu ses kaydını dinlemenin nedeni affetme sürecini başlatmak. Çünkü affetmek çok çabuk yaralardan iyileşmektir. Yaralardan ve acılardan kurtulma gücüdür. Şimdi karşında seni güvende tutan huzurlu bir ortam var. Burası senin alanın. Hayallerinin ötesinde de güzel bir yer. Yürü orada. Gez, dolaş. Sesleri duy. Ortamın güzelliğini hisset. Yürü. Ne kadar güvenli bir ortam olduğunu, sana nasıl huzur verdiğini gör. Şimdi yürürken karşına bembeyaz bir kapı çıkıyor. Bu kapıyı aç. İçeri gir. Geniş, boş, bembeyaz bir odaya giriyorsun. Gör odayı. İki tane sandalye var. Karşılıklı. Bu sandalyelerden birine otur. Ve karşında bir kapı var. Kapıya bakıyorsun. Şimdi o kapıdan sen giriyorsun.
Oturt o seni karşına. Ve bugüne kadar pişmanlık duyduğun tüm yaptıklarından dolayı kendini affet. Ve yapmak isteyip de yapamadıklarından dolayı kendini affet. Bugüne kadar yapamadıklarından dolayı kendini affet. Ve tam kendin olmak için kendini affet. Yaşam haksızlıklarla doludur. Ama yaşamın acımasızlıklarına karşı affedici olabilirsin. Kendini bunun için affedebilirsin. Tüm pişmanlıklardan dolayı kendini affet. Kendi içinde yaptığın her adımda kendini affet. Kendi kendini affettikçe ruhunu temizleyeceksin. Ruhunu temiz, pırıl pırıl, taze sularla yıkamaya başlıyorsun. Etrafında iyileştirici ışığın parladığını görüyorsun. Etrafında kutsal bir ışık parlamaya başlayacak. Kendini affettikçe başka insanları affetme gücün ortaya çıkmaya başlayacak. Kendinden utanç duymadığın zaman kendini affetmeye başlamışsın demektir. Kendini affetmek, kendini sevmektir. Kendini olduğun gibi kabul ettiğin zaman ruhun temizleniyor. O ruhun temizlendikçe başkalarında o insanları affetme gücünü buluyorsun. Kendini affet. Benim sesimi duydukça, içindeki acıları attıkça, kendi kendini affetme duygunu ortaya çıkarıyorsun. Bugüne kadar başına gelen o şeylerin o kadar kötü olmadığını görüyorsun. Kızma hakkın olduğunu öğreniyorsun. Başkaları sana haksızlık yaptığı zaman kızma hakkın olduğunu öğreniyorsun. Duyguları anlama ve söyleme hakkın var. Duygularını gömersen, kızgınlıklarını, gücenmişliklerini bedenin altına itmeye kalkarsan, bil ki bir gün patlarlar. Aynı bir yanardağın patlaması gibi patlarlar. Bir tüpün patlaması gibi, sıkışmış gazın patlaması gibi patlarlar.
Şimdi kendini Yaradan'ın ışığıyla sarıldığını gör. Onun güçlü yanlarını söyle. Kendine güçlü yanlarını söyle. Sevdiğin yanlarını söyle. Başarılarını, şimdiki sen olmandaki katkısını, gücünü söyle ona. Sarıl, affet. Onu ne kadar çok sevdiğini söyle. Ona şöyle de: Seni affediyorum. En derinden seviyor ve kabul ediyorum. Onunla ol. Bütünleş, birleş. Kalbinde hisset ve kendini affet. Ve o seni kalbine koy, bütünleştiğini hisset. Üzerindeki yüklerden arındığını ve Yaradan'ın ışığıyla sarıldığını hisset. Çok güzel. Şimdi tekrar affetme kapına bak ve bekle. Affetmen gereken kişi o kapıdan girecektir. Gelen kişiyi oturt karşına ve söyle onlara ne kadar kötü hissettiğini. Evet, burada hayalinde söylemen yeterli. Seni inciten o kişiyle yüzleş. Acı verenlerle tek tek yüzleş. Söyle, sözle bütün yaptıkları kötülükleri. Söyle onlara seni ne kadar kötü hissettirdiklerini. Affetmek, insanları sevmek değildir. Onların yaptıklarını unutmak değildir. Bütün sınırlarını koruyabilirsin. İlişkilerini istediğin gibi ayarlayabilirsin. Adalet her zaman istediğin gibi olmaz. Tanrı'nın adaleti de senin istediğin gibi olmaz. Ama affetmek adaletin de ötesindedir. Çünkü tek bir sonucu vardır. Senin iyileşmendir. Bazen insanlar seni incitirler. Bazen sana acı verirler. Neden biliyor musun? Çünkü onlar da büyüyorlardır. Öğreniyorlardır. Onların yetersizliklerini affet.
Şimdi o affettiğin kişiyi Yaradan'ın ışığı sarmaya başlayacak ve çok uzaklara gittiğini göreceksin. Onunla aranda olan tüm olumsuz bağlar kopuyor ve üzerindeki yüklerden kurtuluyorsun. Gönder onu Yaradan'ın ışığına ve iyileş. Şimdi bu kapıya istediğin kadar bakabilirsin. O kapıdan affetmen gereken insanlar girecektir. Hepsine tek tek aynı şeyleri yap. Onları insan oldukları için affet. Onları Yaradan'ın yarattığı insan olduğu için affet. Affetmeyi reddetmek, kendine acı vermeye devam etmektir. Kurban olmaya devam etmektir. Affetmedikçe kafese kapanmış bir kurbansın ve bir kurban olarak kalırsın. Kurbanlığı reddet ve affeden bir kişi haline dönmeyi iste. Şimdi affetmeye nasıl karşı koyduğunu düşün. İçindeki canavarları nasıl korumaya çalıştığını düşün. Bunları içinde tutmak için nasıl bir enerji harcadığını düşün. Bu enerjiyle hayatı bambaşka bir gözle görebilirsin. Bu kızgınlıkları korumak için harcadığın enerjiyi mutluluğun için kullan ve affet. Gücü eline al. Kendi kontrolünü eline al. Kurban kalmak için harcadığın enerjiyi kendi kontrolünü elinde tutmaya harca. Affetmek en imkansız durumlarda bile mümkündür. En acı durumlarda bile mümkündür. Asla ve asla affedilmeye mümkün olmayanlar için bile mümkündür. Affetmek, seni yaradanın iyiliklerine saygı duymaktır. Seni yaratanın içine yerleştirdiği o özü hissetmektir. Seni yaradanı içinde hissetmek istiyorsan affediyorsun. Dünyaya o ilk geldiğin anı hissetmek istiyorsan affediyorsun. Tanrı'yla bütünleştiğin o ana ulaşmak istiyorsan affediyorsun. Affetmek gerçek bir reçetedir.
Kötülüklerden duyduğun acıları geçirerek tek ilaç affetmektir. Tıkanmışlıkları kaldırmak istiyorsan affetmekten başka hiçbir çare yoktur. Bu bir seçim. Affediyorum ve iyileşiyorum. Sağlıklı yaşamak için bir seçim. O vahşetin içinden, o kinlerin içinden bulacağın bir seçim. O güzel yolu bulabilmek için yapabileceğin tek şey affetmek. Şimdi bak o kapıya. Gelen kişiyi gör. Tekrar oturt karşına ve ona içindeki bütün hisleri söyle. Bütün incinmişlikleri söyle. Büyüklerini affetmekte zorlanırsan, anne baban gibi zorlanırsan hatırla. Onlar da aynı senin gibi yetiştiler. Onlar da aynı kendi anne babalarından aynı senin çektiğin eziyetleri çektiler. Onlar nasıl öğrendilerse, ne yaşadılarsa sana da onu aktardılar. Onlar da birer kurban. Onlar da birer kurban. Ve onlar belki sürekli kurban. Acıyı unutmak zorunda değilsin. Acıları unutmadan affedebilirsin. Unutma ama acımasın. Acıyı hatırla. Acının kendisini değil, acıtmasın. Olayı hatırla ama acıyı değil. Ve hatırla ve affet. Acıları sil. Kendi içinde oluşan acıları affet. Ve karşındaki insanı affet. Yaradan'ın ışığına sar, bağlarını kopar ve gönder. Affetmeye başladığın zaman içinde iyileşme de başlayacak. Yolu akması gereken yöne çevireceksin. Affederek o nehri yoluna sokacaksın. Affederek o yarayı mikroplardan temizleyeceksin. Ve yaralar temizlenince kendiliğinden iyileşme başlar. İyileşme enerjisini serbest bırakıyorsun. Acısız ilişki yoktur. Her ilişkinin içindeki sevgiyi görebilmen için affetmek gerek. Şimdi bak o kapıya.
Affetmen gereken kişi gelecektir. Geldiğinde onu karşına oturt ve tüm incinmişliklerini söyle ona. Affedilmek istediğin zamanları hatırla. Kendin için istediğini başka insanlara ver. Önce küçük şeyler bul affedecek. Böyle affetmeye alışmaya başla. Aklını kullan. İçindeki bilgeliği hisset. Şimdi içindeki affetme gücünü hisset. Basit basit affettikçe zamanla büyük sorunları da affetmeye başlıyorsun. Affetmek öğrenmektir. Öğrendikçe affedersin, affettikçe öğrenirsin. Aynı olayı, aynı kişiyi tekrar tekrar affedebilirsin. Affet karşındaki o kişiyi ve Yaradan'ın ışığıyla sar. Olumsuz bütün bağlarını kopar ve Yaradan'ın ışığıyla onu uzaklara gönder. İyileştiğini hisset. Affetmek başta gereksiz bir şey gibi gelebilir. Ama affettikçe ve içindeki olumlu değişikliği gördükçe daha çok affediyorsun. Hiç kimse sana daha kötü hissetmene neden olamaz. Kurban olmayı seçme hakkın da var. Özgür olmayı seçme hakkın da var. Kendi duygularını içine tıkma hakkın da var. Seçim senin. Başkalarını değiştiremezsin. Sadece ve sadece seni değiştirirsin. Affedemem dediğin zaman sor kendine. Affetmeyeceğim mi demek istiyorsun? Affedemem mi diyorsun? Sor kendine. Kalbine dön. Kalbinin sesini duy. İçinin sesini. İçinin gücünü duy. Affedemem mi? Affetmeyeceğim mi? Affetmek cesarettir. Affetmek büyüklüktür. Affetmek kararlılıktır. Kaz içini derinlere doğru. Ara. O gücü orada buluyorsun. Aradığın gücü buluyorsun. Affettiğin zaman kalbini iyiliklere açıyorsun. Affettiğin zaman bugünün yabancıları yarının dostları oluyor. Affettiğin zaman o huzuru buluyorsun.
Acılar, kırgınlıklar senin yaşam arzunu oraya gömüyorlar. İçine baktıkça sadece kötülükleri görürsün. İçindeki huzurun ortaya çıkmasını istiyorsan affediyorsun. Kendi seçimini yapıyorsun. Artık insanların sesini dinlemeyi bırakıyorsun. Düşünmeden, evet demeden, yargılamadan kurbanın onlar olduğunu bilerek affediyorsun. Kendini kurbanlıktan çıkarıyorsun. Biri seni affetmese de onu affediyorsun. Seni affetmediği için de onu affediyorsun. Eğer sen onu affetmezsen seni bağlamasını kabul etmiş olursun. Şimdi affediyorsun. Affet. Affet ve huzura kavuş. Affetmek istediğin o insanı o kapıdan çağır. Karşında oturuyor. Söyle bütün incinmişliklerini, kırgınlıklarını. Ve o insanın etrafını Yaradan'ın ışığı sarıyor. Bunu gör. Ve sen de aynı ışığın içine doğru yürüyorsun. Ve birlikte Yaradan'ın varlığını hissediyorsunuz. Bir bütün olarak, bir olarak. Hiçbir özür bulamasan da affet. Hiçbir neden bulamasan da affet. Yanlışların kendiliğinden doğru olmasını beklersen kendini kafese tıkmış oluyorsun. Şimdi onu Yaradan'ın ışığıyla uzaklaştır ve hafifle. İyileştiğini gör. Onu beklersen, özrü beklersen kendini ömür boyu hapse mahkum etmiş olursun. Onlar seni oraya tıktılar ama çıkarmak, kendini oradan çıkarmak senin elinde. Affetmek başkalarının yaptığını sana yapmak değildir. Hayatta kendine verebileceğin en güzel hediyedir. Kendini affetmek, kendine verilecek en güzel hediyedir. Başkalarını affetmek, kendine verilecek en güzel hediyedir. Kendine mükemmelliğin hediyesini ver. Hisset hayatın ne kadar kolay olacağını. Hisset geçmişten kurtulmayı.
Ve özgürleşmeyi ve bunun ne kadar harikulade bir duygu olduğunu ve bu muhteşem hissi hissederken kendini değişime doğru bırakıyorsun ve hazırlıyorsun ve bu yönde adımlar atıyorsun. İşte böyle. Çok güzel. Şimdi ben 1'den 3'e kadar sayacağım ve 3 dediğimde gözlerini açacaksın. Bilinçaltın telkinleri almış ve değişime hayatı uyarlamaya hazır bir şekilde gözlerini açacaksın. 1. Ayakların karıncalanmaya, canlanmaya başlıyor. 2. Hücrelerin tamamen tazelenmiş, yenilenmiş ve huzurlu bir şekilde canlanırken 3. Gözlerini aç ve değiş.